Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda yetmiş sekizinci videomuzun girişini yapıyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Lafı çok uzatmayacağım bu sefer. Ee, kolayına gelen olursa e, bir like'ınızı, bir yorumunuzu da alırım arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok mühim. Öyle. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar çok güzel bir haber geldi pazardan. üç yüz yirmi beş bana bastığımız, daha doğrusu Lycan'ımızın auralık zırhını emdirdiğimiz kuşağımız satılmış. Güzel bir para, üç yüz yirmi beş won. Gerçekten işimizi görecek bizim. Hayırlı uğurlu olsun. Tılsım basmaya bir. Evet arkadaşlar, tık tıkçımdan auramızı iki yüz elli level yaparken kardeşim kendisi yayınlardan da tanıdığımız, sevdiğimiz bir sima bize destek olmuştu. O da aura kasıyor. Kaç paket, kaç paket olduğunu hatırlamıyorum. Ee, artık yüz yirmi won borcum vardı. Onu şöyle ödüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Selam olsun. Evet dostlar, biraz altın kahin topladım. Geleceğe yatırım açısından, e, buna ihtiyacımız olacak. Şu anda yok ama, e, ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde değişik bir elmasımız var. Kerpeten istiyorum. Heves ettim. Müzayededen canım çekti. Ama epim yok. Bir his geldi yani anlayacağınız. Açalım bakalım. Belki çıkar şansımıza. Arttırma kağıdı. Harika bir ödül gerçekten. Hızlandırıcı. Titan dioksit. Aa, bakamıyorum, çok heyecanlı. <laughs> Vallahi çok darlandım. Hiçbir şey kazanamadım mı? Abi başaramadık. Vallahi başaramadık. Bir metal çıktı. Başka bir şey yok. Antika elmas, efsanevi grana. Kötü. beş won sandığın tanesi. Yani şurası iki buçuk won. beş won, yedi buçuk. Hadi şuna da dokuz da şöyle. Efsun'la da on da yani. Baya güzel bir zarar ettik. Esna Market'e yavrucuk gelmiş. Hemen pazardan on bir tane çektim geldim. Bu çar Lycan'ımızın, bizim normal e, ve çelik Lycan'ımızın yan çarı. E, yüz yirmi günlük forkimiz yok o çarda. Onu bir hemen halledelim. Şöyle olur. Bu zaten kullandığımız bir şey. Teşekkür ederim oyun. Harikasın ya. <laughs> Harikasın. on bir sandığa beş on vermiştim. Metal onu verdi. İkinciden de gitti bana. <laughs> Peti verdi. Vallahi çok iyi. Güzel. Şansımız yerindeymiş. Madem şanslıyız, kalana da şamanımızın yan karakterini de açalım. Ee, onda da yani genelde mindal çekiyoruz. Beyin yokken, Astravel yokken, şu an Astravel var ama e, çıkarsa oradan da hani yirmi canavar yerine on beş berserker de bizim işimizi görecekmiş.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Bunda da ikinci de çıktı abi. Yani şaka gibi. <laughs> Gerçekten şaka gibi. dört sandıkta iki çara Portaki çıkarttık maşallah, çok iyi. Vallahi dostlar ben bu sandıkları satmam. dört sandıkta iki tane çıktı. Gider Ninja'nın yan çarına da açarım. Ninja'yı da çıkartırsam gerçekten mindal falan almam. Kullanırım bunu abi. Buna da açalım. Evet, ikinci de bu sefer çıkmadı. <clears throat> Taş sanatı, küçülen kafa, lider. Evet, bu çöp çıktı. Hatta sadece lider ve lider Amadea sattı küçülen kafayla. Okey. Gerçekten iki çarımızın da yüz yirmi gün boyunca petlerini hallettik. Çok güzel oldu. Devam edelim. Evet dostlarım, tık tıkçımın kaskına e, soylatacağız şimdi. Daha doğrusu kaskına değil, zırhına soylatacağız. E, kask malzemesini bir arkadaşıma yönlendireceğim. Bakalım şimdi alalım şöyle. Teşekkür ediyoruz kendisine şimdiden. Evet arkadaşlar, tık tıkçımın e, kaskını ve zırhını alıyoruz. Soylatacağız. Yalnız kask atamıyorum. Zırh içinde bir arkadaşıma yönlendireceğim. E, aman pardon, zırhı atacağım. Kaskı da bir arkadaşıma yönlendireceğim. Atacağız. Bakalım şimdi şansımızı deneyelim. üç denemelik şu an soylu malzemem var. E, çevirecek ama çok zırh malzemem var. Bakalım üçte geçerse çevirmeye de yan harcamayacağız. Geçmezse biraz e, çevirim yapar geliriz. Hadi bakalım. Şansımızı deneyelim. Artı on beş yılan yeleği. Hadi bakalım. bir de sıfır. iki. iki de sıfır. yüzde yirmi kötü bir oran değil ya. Yaparsın oyunum ya. Hadi be. Hadi güzelim. üçte de sıfır. Ben biraz çevireyim. Şöyle bakalım. İki deneme daha yapacağız arkadaşlar. Umarım geçirebiliriz. Sonra kaya toplamam gerekecek maalesef. Geç artık be Allahsız ya. Neymişin ya. Bitti malzeme bitti. Var da malzeme. Daha Ninja'da da var ama yani çok gayam bitti. Gaya toplayayım. Evet arkadaşlar, kayıt almadım. dokuzuncu denemede toplamda sıradakilerle birlikte e, geçirdik. Ninja'ya geçtim. Sıradaki kahramanlar boşa gitmesin diye, daha doğrusu sıradaki kahramanlarla kahraman seti atarız diye. E, Ninja'daki zırhlara geçtim. Zırh malzemesi bu boldu Allah'tan. dokuzuncu da geçti. Şöyle yüz elli won'u da aldım. Oradan won bozdum biraz. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Kendisine de kalp atalım. Kaskını da bir arkadaşı yönlendirip teslim ederim ona da. <laughs> Sağ olsun şöyle güvenin tek adresi Ryzard yirmi dörtte demiş kardeşime selam olsun buradan tıkçım. Tılsımımıza ufak bir artı girişiminde daha bulunuyoruz. altı, altı denemedik. Şu anda artı yirmi altı. Şahsen yirmi sekiz olursa ben e, burayı bir galibiyet sayarım. Bakalım şansımızı deniyoruz. Zannetmiyorum çok geçeceğini ama nasip de varsa ya, <laughs> varmış demek ki. yirmi sekiz de olur mu peki? yirmi sekizde olur musun peki? yirmi sekiz de oldu. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Yani çok zor ihtimaller. Çok zor ihtimaller. Evet, dokuz olmadı. Belki olur. Olur musun? Olmuyorsun. İki iyidir ya.
iki geçmesi iyidir bizim için. Yani gerçekten dokuz ve özellikle sıfırlar çok zorluyor. Ama illaki elbet bir gün geçecek yani. Ver lan. Ah be abi. Güzel güzel. yirmi sekiz oldu tılsımız. Güzel. Evet dostlarım, biraz daha aldım geldim. Şöyle. Yani heves ettim ya. Belki çok büyük şans ama yani belki otuz olur diye heves ettim. yirmi dokuzda geçtim. Hani otuza niyetlendim. Belki. Bakalım. Şansımızı deneyelim. Şöyle biraz yeriyle falan oynayalım. Hadi abi. Hadi abi. Çok güzelsin be. yirmi dokuz da oldu. Çok güzelsin. Ya yapar mısın otuz? Ne diyorsun? otuz çok zor arkadaşlar ya. otuz gerçekten çok zor. İyi, pek inancım yok açıkçası. Yani burada on on beş yirmi bile yediği oluyor. Biz deniyoruz iki taneyle. <laughs> Yani son kurşunumuz, bakalım şansımızı deneyelim. Maalesef olmadı. yirmi dokuz oldu. Güzel kritik bir nokta. otuza da atlayabilirsek çok keyifli olacak. Evet dostlarım, yine bir melek sandığı açımıyla sizlerleyiz. <clears throat> Günde dört tur meleği atıyorum bu arada. Ee, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. yüz doksan sandık olmuş. yüz doksan iki olmalıydı aslında. İki tanesini yang lazım olmuştu. Açmıştım. Şöyle açalım bunları da. Bakalım. Ee, gerçi niye sizle açıyorum ki? Açayım, sonucu göstereyim. yüz doksan sandık demek en kötü otuz sekiz on olması lazım. Hiç yangımız yoktu. Bakalım açalım. Evet dostlar, sandıkları açtım geldim. Şöyle üç tane alev çıktı. Maalesef çok az alev çıktı. Bir de otuz iki won para çıktı. dört won da buraya deseniz otuz altı won. iki wonluk bir zararımız var. Yani olabilir. Ee, keş para geçti elimize ama güzel oldu. Ee, devam edelim oyunun farmı. Dostlarım yüz tane parıltılı istiridye açımıyla sizlerleyiz. Bakalım iki beyaz almamız lazım. yüz parıltılı zincirinin değeri sekiz won. iki parıltılı alırsak on won kafadan. Ee, ben alabileceğimizi düşünüyorum. Ama taş parçalarını görmek istemiyorum şuradan. Hemen kapatayım. Ver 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 ver. Hemen şurada mesela iki parıltılı almış olmam lazım. Dın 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 dın. Vallahi iki tane vermiş abi, temiz. Bir tane şurası on won on bir won zaten arkadaşlar. Şunlar da e, bizim iki won karımızın üstüne bir kar daha. Şuraya da elli M'de iki buçuk won kar ettik. Güzel para. Evet arkadaşlar, şöyle bir on tane altın okey açıyoruz. Bunlar metal okeylerden bu arada. Mavi ejderha yumurtası. Tamam, parasını çıkarır sandığın. Bu çöpe girer. Bu antika yakıt var mı? Ender elmas çıkartabilir. Bundan ne çıktı? Ender efsane. Ender efsane ne ya? Ender Grana çıktı. Çöp. Arttırma çöp. Bilgelik çöp. Mana. Tamam. Şu da parasını çıkarttı. bir won, bir, bir buçuk won.
Şuradan bakayım bir buçuk daha alıyor muyuz? Manol ihtiyacım vardı arkadaşlar. Neden vardı onu da söyleyeyim. Şu şekilde e, bir altmış hareket hızlı bineğe Manu'yu yansıtırsanız hem Manu'nun e, animasyon hızını alırsınız hem de şuradan altmış hareket hızını alırsınız. Bu benim şamanımda yoktu maalesef. O yüzden yaptık. Bunlar yok. Buradan bir şey gelelim yok maalesef. Buradan paramızı kurtaramadık. Yani beş won verip bir buçuk won aldık ama karşılığında Manu almış olduk. Okey. Devam edelim. Bu arada binek yansıtmayı bilmeyen kardeşlerim için de şuraya göstereyim. Şöyle Teotihuacan'a geliyorsunuz. Binek dönüşümü diyorsunuz abi. Şuraya alıcıyı koyuyorsunuz. Şuraya Manu'yu koyuyorsunuz. Kaldırılan nesne kaldırılır diye. Manumuz gidiyor. Şöyle otuz M istiyor bizden. Yansıtıldı. Bakın. Hareket hızı coştu abi bir anda. Morpot basılı bile değil şu esnada ve gerçekten hızlı koşuyor. Bunu neden yapma ihtiyacı duydum? Çünkü e, biliyorsunuz anahtarda ikinci kata çıktık. Daha gerçi size videoya göstermek nasip olmadı. Fırsat olup da e, maalesef e, yavaş kalıyor çar. Tabii ki hareket hızı düşük olduğu için. Daha doğrusu altmış hareket hızı düşük olduğu için. Şimdi böyle daha hızlı bir şekilde arayacağız. E, güzel oldu. E, bosslarda hız çok önemli. Önce bulursanız önce kesersiniz. Evet arkadaşlar, gururlu, mutlu bir andan selamlar hepinize. <laughs> Tungis'i bitiriyoruz hayırlısıyla yanmazsa. Evet, Tungis'imiz bitti. Hemen şimdi e, ruh taşını da verelim. Rabbime şükürler olsun, gerçekten bitebiliyormuş. Allah Goblin Event'inden de razı olsun. Hakikaten hala hızlandırıcı da var. Yani şunlar sayesinde o kadar hızlı geçti ki Zelkova ve Tungis aşaması bizim için. Kim bilir ne kadar sürecekti. Şimdi hasarımız yüzde on artacak. Bir Beako'ya gideyim, ödülümü alayım. En basit test açısından da şöyle yabani köpeğe vuralım abi. Hatta nazara da takayım. İtemleri bir takalım takalım takalım. Simyayı açtım. Pet for iki. Şöyle kaç vurdum? doksan yedi K. doksan beş K. Bunu aklımızda tutalım. Evet, Beako'ya geldik, ödülümüzü aldık. yüzde on saldırı değeri diyor. E, skill'e de işe yarıyordur diye düşünüyorum. Öyle biliyorum. Bakalım şansımızı deneyeceğiz şimdi. doksan yedi doksan beş atmıştık. Bir daha gidelim köpek. Geldik bakalım aç yabani köpeğe. E gene doksan yedi vurdu bu. Atmadım oğlum. yüz bir. doksan beş vuracak mı diye bakıyorum alt limit açısından. Allah yüz beş. Hmm. yüz doksan kritikli bu.
doksan beşte atıyor. Az önce alt limitte miydi, üst limitte? Hiç sağlıklı bir test olmadı bu bizim açımızdan. Herhalde işe yaramıştır diye varsayacağım. Ee, kendimi öyle <laughs> daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Yani illaki arttırmıştır Turkist hasarımızı bir miktar. Arkadaşlar tılsımımızı beş kere daha artı otuza deneyeceğiz. Ee, beş metalim kalmış son. Ee, ardından çarşamba gününü bekleyeceğiz. Bakımda Bagcanamo'dan gümüş okeylerimiz gelecek. Bayağı bir gümüş okey zuladım açıkçası, depoladım. Ee, onlarla birlikte tekrardan tılsım toplamaya başlarız. Bunları altı fondan aldım. Abi inatla beş fona düşmüyor, ben anlamıyorum. Biz basıyoruz diye mi böyle? Niye böyle anlamadım yani. beş fondur bunun piyasası normalde tombala zamanı. Yani idrak edemiyorum. Bu da otuzda olmaz şimdi. beş taneyle kolay kolay gerçekten sıfırlarda bayağı zorlayabiliyor. Umarım olur ama zannetmiyorum. Şansımızı denemiş olalım yine de. Evet. Haydi oğlum be. Yap bir güzellik. Yap bir güzellik. Olmadı abi maalesef. otuz on artı beş matel G G. Evet arkadaşlar. Bir adet gelişmemiz var. Şöyle yelpazeye on canavar getirdim altı yedisine. otuz beş büyü S T R vardı, çok kötüydü. Kayıtta maalesef biraz sıkıntı olmuş. Bu arada e, çok da uzundu kayıt. Patlamış yani. Niye böyle oldu bilmiyorum. O B S yapıyor arada böyle. Yaklaşık olarak kırk K hep gitti. İşte şunlar dahil. doksan beş tane kutsama var. En son sinirlenmişim. Çekmişim bir on K hep. beş tane de geldi yüz tane çekeyim diye. Öyle yani. Bayağı bir hep gitti. Değer mi? Sanmıyorum değeceğini. E, o kadar değecek bir durum değil. Yani otuz K'ya geldi desek. Çok ya. Bilmiyorum, çok zorladı gerçekten. Ama e, güzel bir gelişme oldu tabii çarımız adına. E, böyle bir infoda geçeyim dedim sizlere de. Aa, arkadaşlar e, yelpazeye maalesef <laughs> on beş buz değil de on canavar yakaladığımız için açıkçası bir tılsım basma konusunda tereddütlerim oluştu. Yani full verim alamayacağız tılsımdan çünkü iki yüz bile olsa. Acaba yelpazeyi basmaya doğru mu yoğunlaşsak diye bir kafamda bir soru işareti oluştu. Ha, sizin fikirlerinizi de bu konuda duymak isterim. Bilmiyorum nasıl yapalım. Yani şu an bu arada Bagcanama'da dört bin tane gümüş okeyim var. Yani yüz yirmi metre tekabül eder bu en kötü iki yüzden altı tane çıktığını hesaplarsak. Ee, yüz yirmi tane de tılsım almam gerekecek. Tabii onu da hallederim Ege'de ama yani artsa artsa kaç artacak? kırk hani dörtte bir geçtiğini varsayın. otuz yükselecek diye düşünün. Ee, yirmi dokuz şu anda da elli dokuz olacak, altmış olacak deyin hadi. Hadi altmış beş deyin. Yani bilemedim. Tılsımda bir soru işaretleri oluştu kafamda. Sanırım yelpazeyi artı bassak daha iyi olacak gibi gibi. Bilmiyorum. Fikirlerinizi de merak ediyorum sizin. Ee, valla bir info verin kardeşinize. <laughs> Ne yapayım bilemedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir ay işi etkinliğinin daha sonuna geldik. Ne kadar kasabilmişiz göster göstereyim. iki bin kasabildik bugün. Biraz e, uyuyakalmışım abi. A F K'ya bıraktım içeri. <laughs> E, o ara birileri kesmiş falan, çok kasamadı o yüzden bu sefer. E, ama iki bin tane yine kastık. Event'i bayağı değerlendirdik. Yaklaşık olarak bayağı e, sekiz bin kadar Ayşe'ye kastık. üç eventte sekiz bin dokuz bin tane. Allah bereket versin. Gayet verimli oldu bizim için. E, güzel. Devam edelim. Evet dostlar, şöyle ay ışığından çıkan parşömenlerimizi değerlendirelim diye biraz kemeri aldık. Bakalım sekiz yapsak kafidir diye düşünüyorum. dokuza zorlamaya çok lüzum yok. Parşömen de olacak işte kolay kolay yani olur tabii, geçmez diye bir şey yok. Ama gene de çok hani e, buralarda bile zorlayan bir item gördüğünüz gibi. Ben böyle bir sekiz denerken falan geleyim abi. Şöyle bir deneyelim bir kere daha. Hadi oğlum. Evet, ben sekiz denerken geleyim. Evet arkadaşlar, enerjilerin sonuna geldik. En azından yedi oldu. Bir kere sizlerle sekiz deneyeceğiz şimdi. Sonra ben bunu kayıt dışı denerim diyecekken sekiz oldu. Temiz bir easy on one diyoruz buraya abi. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, adaşıma Heka'ya bir soylu set atacağız. Şimdi zırhına ve silahına. Neden kaskını atmıyorum? Çünkü malzeme sayısını görüyorsunuz. Rezillik. Bakalım beş zırh denemem var bu çarda. Ee, sekiz de silah var. Şu an şöyle. Silah malzeme bayağı var daha. Ama e, zırhın geçmesi önem arz ediyor. on üç denememiz var toplam. Bakalım. Bir de yaktık abi. İki de de yaktık. Spamladık ve geçiremedik. Harika. Şimdi silaha geçelim. Ay ay. Zarar ki. Çok zarar değil de. Bakacağız. Silah tek atacak diyecektim. Yemin ederim silah tek atacak diyecektim. Çünkü malzemeye bakar mısın bir ya? Neyse. En azından silah tek zırh için ben bir ayar çekeyim yeri. Evet arkadaşlar. Burada kayda girmedim. Kaçıncıda geçirdim bilmiyorum. Aa, sanıyorum ki üçüncüde geçmiş aynen. Üçüncüde geçmiş. Malzemelerimiz bayağı azaldı. Silah <laughs> malzememiz var bol bol. Ama hallettik çok şükür. Arkadaşımıza teslim edelim. Karşına ne aldığımı yarın Belgrad'dan gelirken göreceksiniz. Bakalım onu da kayda eklerim.
Ben çarşamba günü saat on, bir saat sonra bakım olacak. Bakımda Bagca'dan gelecek eşyalarımız var. Bu arada Bagca'dan geçiş için, Ege'ye geçiş için son bakım bu. Bundan sonra zaten e, bir bakım var. Sonra da e, arkadaşlar sunucusunda toplanacağız hepimiz. Bakalım neler olacak. E, Bagca'dan getir diyeceğim kritik bir item var. <laughs> Onunla ilgili e, gelecek videonun başında konuşuruz artık sizlerle. E, ona odaklanacağız gibi duruyor şimdilik. E, durumlar şu anda böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. E, ben bakım esnasında arkadaşlarım izleyecek olanlar, belki YouTube'a takılanlar vardır. Onlar için videoyu hemen şimdi e, hazırlayıp göndereceğim. Öyle. İyi seyirler. Umarım, gerçi iyi seyirler değil, izlediniz zaten buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir diyelim.